Ve mücadelenin ardından Barış Alper Yılmaz'la birlikteyiz. Barış, çok önemli bir galibiyet. Ajax deplasmanı. Geçen sene biraz üzülmüştük ama bu sene onu telafi ettik ve 9 puana ulaştık. Şampiyonlar Ligi'nde aslında ligi iyi noktada tamamlamak için de önemli bir galibiyetti. Neler söylemek istersin?
Dünü hatırlamayalım bence. Dün de kalmıştır. Anlık bakalım olaylara. Bugün mutluyuz kazandığımız için. Taraftarlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Her zaman bizi desteklediler. Nereye gidersek gidelim. Bu galibiyetimiz onlara armağan olsun. İyi bir mücadele vardı saha içerisinde. Çok pozisyona girdik bence ama üretemedik. Ama olsun, sonuca bakmamız lazım. Kazandık, mutluyuz. Şimdi evimize dönüyoruz.
Dün dünde kalmışlar ama geleceğe de hep bakmamız lazım aslında. Şimdi gelecek için neler söylemek istersin? Hikayeler hep yeniden baştan yazılmaya devam ediyor çünkü Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet öyle. Dünün negatifini almayalım üzerimize, o anlamda söyledim.
Tabii ki.
Geleceğe bakıp tabii ki bugünden çalışmalarımıza başlamış bulunmaktayız. O yüzden gelecekten çok ümitliyiz. Hislerimiz o yönde. İnşallah teker teker bakıyoruz tabii. Hedeflerimiz çok büyük. Böyle çalışıp devam edeceğiz. Umarım finalde yüzümüz gülecek diye düşünüyorum.
Biz de size güveniyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olasın. Sağ olasın. Barış Alper Yılmaz'ın açıklamalarını paylaştık. Hemen Victor Osimhen geldi. Maçın oyuncusu. Osimhen gol attıkça biz kazanmaya, o maçın oyuncusu olmaya devam ettikçe biz gülmeye de devam ediyoruz.
We keep scoring and we keep winning. You keep becoming the man of the match, and we keep laughing, and we have these smiles, and it was a very important victory.
Bugün de güldük ve çok önemli bir galibiyet aldık. Hem maçın oyuncusu olmak neler hissettiriyor hem de galibiyet için neler söylemek ister?
Being the man of the match again, how does it make you feel? And also about the victory, what would you like to say?
I mean, first of all, I have to say a very big congratulations to the team. We know the kind of opponent we were coming to face, and everyone brought their A game, and I'm happy to be able to contribute with goals. And of course, I think in the second half we had it, and also they had their moment too. But I think the most important thing is to continue to build on this momentum, and we shouldn't get carried away. Now we focus also on the league and try to get the win and build on the momentum also from there. But I'm happy about the performance of the whole squad, and I think we can really go so far.
Evet, tabii ki de ilk önce takım arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum. Rakibin ne yapacağını biliyorduk. Üst seviyede oynadığımızı düşünüyorum bütün takım olarak. İkinci yarıda özellikle daha iyi oynadık. Onların da belli kısımlarda iyi oynadıkları anlar oldu. Ama şu anda momentumu üstüne koyarak devam ettirmek istiyoruz. Ligdeki maçımıza odaklanacağız. Takım performansından genel olarak memnunum şimdiye kadar ve çok ileriye gidebileceğimize inanıyorum bu takımla.
Evet, onunla ilgili sormak istiyorum.
About that, actually, I would like to ask you, victory for the future is giving us different signals in Champions League, being in the top 8,
Aslında her galibiyet gelecek açısından bize daha farklı sinyaller vermeye devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde ilk 8 hedefi, ilk 24 hedefi, Bunun için ne söylemek ister, biraz daha detaylandırmak gerekirse eğer?
A bit of detail.
I mean, we have a goal. We actually know what we wanted, and we know the kind of magnitude of a league in terms of Champions League we are in. And when you have to play, you have to play with the big dogs, and then you have to bring your A game. Just like I said before, we want to show people that we can really match up with the elite. We are also a very big club, and step by step, we will go into every game knowing fully well that it's not going to be easy. But I think as a squad, as an individual, we have the quality to do damage to any team. And I think, just like I said before, we will continue to build on this momentum with hard work.
Amacımız tabii ki de üst seviyelere çıkabilmek. Şampiyonlar Ligi'nin seviyesini zaten biliyoruz biz. Burada ne kadar büyük takımlara karşı oynamamız gerektiğini, en iyi oyunumuzu ortaya koymamız gerektiğini biliyoruz. Elit takımlara karşı mücadele edeceğiz. Fakat biz de zaten en iyilerden bir tanesiyiz. Daha önceden de söylediğim gibi. Ve takım olarak bence birey olarak da herkes kendinin elinden gelen her şeyi verirse eğer zaten bu kaliteye sahibiz ve dediğim gibi üstüne koyarak devam edeceğiz bu momentumu.
Thank you very much, Victor. Teşekkürler Utku. Ve Victor Osimhen'in de açıklamalarını sizlerle buluşturduk. Wilfried Singo ile birlikteyiz.
On est avec Will.
İki maç üstte kazandık. Bu üçüncü maçta oldu.
Donc on a gagné deux fois de suite.
Bir 3 puan daha ekledik hanemize.
Donc maintenant c'est le troisième. Encore 3 points.
Zor bir deplasmandan galibiyetle dönüyoruz.
Donc c'était à l'extérieur.
Neler söylemek ister maç için?
Donc on a eu une victoire. Qu'est-ce que tu veux dire par rapport au match?
Ouais, content, content de la victoire, content de la performance du groupe. Je pense qu'on a encore quelques trucs encore à corriger. Je pense que ça va se faire. Et franchement, je suis content de la victoire et j'espère qu'on continuera comme ça dans cette compétition.
Şu akşamki performansımızdan dolayı ve zaferden dolayı çok çok mutluyum. Birlikte çok önemli bir iş başardığımızı düşünüyorum. Birkaç ufak detay üzerine tabii ki yoğunlaşmamız, tekrar çalışmamız gerekiyor. Ancak baktığımız zaman iyi bir sonuç elde ettik bu akşam.
Şunu da soracağım tabii, bu galibiyetle birlikte aslında Şampiyonlar Ligi'nde belki de başka hikayeleri artık yaşamak için de heyecanlandık.
Bien sûr, donc avec cette victoire, donc peut-être on va vivre d'autres histoires en Champions League.
Kendisi gelecek için ne söylemek ister Şampiyonlar Ligi'nde?
Donc qu'est-ce que tu veux dire par rapport au futur? Qu'est-ce qui nous attend là-bas?
Ah, il y a encore beaucoup de matchs. On va prendre match par match. C'est vrai que la Ligue des Champions, c'est une grande compétition. Et franchement, on n'est pas venu pour s'amuser, on est venu pour montrer que Galatasaray est une grande équipe. Et franchement, on espère que tout va bien se passer.
Açıkçası çok çok maç var ve bizim de maç maç bunların her birini ele almamız gerekiyor. Tabii ki çok büyük bir yarışma Şampiyonlar Ligi. Biz de tabii ki buraya eğlenmeye gelmedik. Galatasaray'ın ne kadar büyük olduğunu göstermeye geldik.
Mersi.
Merci.
Teşekkürler Ersan. Wilfried Singo'nun açıklamaları bu şekildeydi.
Eh, donne mon truc là, arrête de casser. Donne-moi.